Allah'ın iki, ta, iki türlü ayeti vardır. Birisi yaratılmış ayetler, birisi indirilmiş ayetlerdir. Mesela siz Allah'ın yarattığı ayetlerdensiniz. Vücudunuzdaki her şey Allah'ın yarattığı ayetlerdendir. Şimdi Allah'ın indirdiği ayetler ile Allah'ın yarattığı ayetler arasında en küçük bir zıtlık olmaz. Şimdi biz, bizim için esas olan Allah'ın indirdiği ayetler, yani Allah'ın kitabıdır. Dolayısıyla Allah'ın kitabına aykırı olan hiçbir şeyi biz kabul edemeyiz. Onu, bakın şurada çok önemli bir husus var. Bizi takip ettiğinize göre Nebi ve Resul kavramlarını da herhalde öğrenmişsinizdir, değil mi? Bu son derece önemli bir kavramdır. Resul, birinci anlamı Allah'ın kitabı demektir. İkinci anlamı da o kitabı getirip insanlara tebliğ eden kişi demektir. Elçi yani. Arap dili açısından. Şimdi Allah'ın kitabı bize anlatıldığı zaman ha tamam, evet elbette diyecek noktaya geliriz ama tabii maalesef meallerde çok ciddi tahrifler var. O bir kenara, ben doğru mealden bahsediyorum. Şimdi bunu gördüğümüz zaman biz e, doğru dini öğrenmiş oluruz. Ha diğer şeylerden yararlanma elbette. Bakın Allah'ın Kurani Kerim'den üretilmiş doğru çözümlere Allah hikmet dediği gibi tabiat ayetlerinden elde edilen doğru çözümlere de hikmet denir. Dolayısıyla din ve bilim arasında en küçük bir uyuşmazlık olmaz. Ve e, sizin fıtratınız arasında da en küçük bir uyuşmazlık olmaz. Mesela ben şahsen şunu görmüşümdür. İşte Avrupa'da çok sayıda e, konferans vermişimdir. E, bana o gayrimüslimlerden en küçük itiraz hatırlamıyorum. Neden? Çünkü kendisi Allah'ın ayeti, bizim okuduğumuz Allah'ın ayeti son derece tatmin oluyor. Mesela Rusya'da da bu konuda çok şeylerim olmuştur. En küçük itiraz yok. Amerika'da da oldu. Çok fazla diğerleri kadar olmasa da onlarda da birkaç tane oldu. En küçük itiraz yok.
Niye biliyor musunuz? Çünkü siz Allah'ın ayetiyle gidiyorsunuz. Ama onu Müslümanlar maalesef arkadaşlar, siz ya bizi takip ettiğiniz için çok iyi bilirsiniz. Maalesef Müslümanlar Kur'an'ın dışında bir yol tutturmuşlardır. Asırlardır böyle, yeni değil. Şimdi mesela siz Fransa'dasınız, Fransız ihtilali yapıldı. İhtilal bir araştırın, o ihtilal kiliseye karşı yapılmıştır. Uzun bir süreç yapmıştır. Mesela ben hep şunu söylerim, o zaman ben onların arasında olsaydım ben de o ihtilalcilerin içine karışırdım. Çünkü kilise kendisini tanrı yapmıştır. Bunu kimse kabul edemez. Ama onlar ihtilal yapıp da fıtratlarına döndükleri an, ki Allah dini fıtrat, yani bu kişinin, kişinin vücudunda ve tabiatta geçerli kanun ve kurallar bütünü olarak tanımlıyor. Fıtratlarına döndükleri an İslam aleminin yanlış olduğunu gördüler ve kısa sürede dünya hakimiyeti kurdular. Yani çünkü İslam alemi diye bir, bir alem yoktu. Bugün ellerinde Tevrat, İncil var. Mesela siz hiç herhangi bir papazın Tevrat'ı, İncil'i önemsediğini gördünüz mü? Ben onlarla her görüşmemde onlar hadi Tevrat, İncil'i getirin derim, getirmezler. Mesela şeyde eğer bizim sitemize girerseniz Katolik Kilisesi'ne yazdığım bir mektup vardır. Onların işte gelin bakalım hadi Kurani Kerim, Tevrat, İncil'i tasdik ediyor mu? Bir görelim falan diye bir uzunca bir mektup yazdık. Hala cevap verecek. Yani kendi elimle verdim oradaki başbakana. Şimdi niye biliyor musunuz? Şimdi e, Allah'ın kitabıyla gittiğiniz zaman dinden menfaat elde edemiyorsunuz. Yani tıpkı şöyle. Siz e, şey yaparsanız mesela işte Fransa'da içki çok fazla içilir. Onu çok iyi bilirsiniz. E, siz Fransa'da üzüm şırası satmaya kalkışsanız yani masrafınızı zor karşılarsınız. Ama şarap saçmaya, satmaya başlarsanız oh, bol. Ama kardeşim şarap insana zararlı olan bir şeydir. Ama üzüm şırasının ekşitilmesinden sonra, fermentasyondan sonra oluşan bir şeydir. Yani ya da işte genel söyleyelim, şekerli ve nişastalı maddelerin fermentasyonuyla oluşmuş bir şeydir. Ve insan, insan vücuduna zararlıdır. İşte dini de, yani eğer insanları uyuşturmak istiyorlarsa, uyuşturmak isteyenler de dini öyle fermante eder. Yani ev, evirir, çevirir, karşı tarafını kendisine esir alır, önce kendine kul eder, sonra Allah'a kul eder. Dolayısıyla böylece insanları sömürür. Yani dini sömürmek için kullanmak isterseniz doğru dini anlatamazsınız. İşte bunlara çok dikkat etmek lazım. Ve şu şey yaptığınız arkadaşlarımızın elinde Kurani Kerim var mı acaba? Derginin son sayısında bir yazımız çıktı işte. Kitap ve hikmet mi, kitap ve sünnet mi diye.
E, oradan size bir iki bir şey, yani orayla bağlantılı olarak şey yapacağım. Yani bir, bir müddet sonra arzu edenler onu sitemizde de bulacaklardır. Şimdi Allahü Teala Mümtehine suresinin on ikinci ayetinde Mekke'den hicret ederek gelen hanımlara diyor ki, yani Resulullah'la sözleşme yapıyorlar. Buna bir çeşit vatandaşlık sözleşmesi diyebilirsiniz. Resulullah o zaman devlet başkanı konumunda. Diyor ki, وَلَا يَعْصِينَكَ ف۪ي maruf. Marufta sana isyan etmeyecekler ama orada nebi sıfatıyla, Resul sıfatıyla değil. Çünkü Resul sıfatıyla Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı tek şey Allah'ın ayetlerinin tebliğidir. Allah'ın ayetlerine karşı kimse bir şey yapamaz. Resul sıfatıyla ona itaat farzdır. Ama nebi sıfatıyla değil. Mesela Allah'ın nebileri de yirmi dört saat nebidir ama yirmi dört saat Resul değildir. Yani Allah'ın ayetlerini tebliğ ettikleri zaman Resul'dür. O tek, oradaki itaat nebinin şahsına değil, şey risaletine. Dolayısıyla nebi de insan olarak hata yapabilir. Ondan dolayı da bakın Mekke'den daha yeni gelmiş ve kadın, insanlar kadınları maalesef değersizleştirmeye çalışırlar ellerinden geldiği kadar. Ve Allah orada kadınlara diyor ki Mekke'den daha yeni gelmişler, hiçbir bilimsel altyapıları yok. Sana marufta isyan etmeyecekler. Ne demek maruf? Yani doğruluğu, yani evrensel bir doğru diyebilirsiniz buna. Şimdi otuz üçüncü surenin, yani Ahzab suresinin otuz yedinci ayetini bir açın arkadaşlar. Bakın ben oradaki ayetten okuyayım. Şimdi orada durum ne? Onu, bu çok çok önemli. Bunu iyice kafamıza yerleştirelim. Bize öğretilmiş olan din maalesef Kur'an'ın dini değil. Şimdi bakın, şey diyor ki burada Allahü Teala ve iz tekulu lillezî, yani Ahzab otuz yedinci ayette ve iz tekulu lillezî en'amallahu aleyh, ya Muhammed sen Allah'ın nimet verdiği kişiye şöyle diyordun. Ve en'amte aleyh, sen de onlara nimet, ona nimet verdin. Yani Zeyd evlatlık olarak almış, büyütmüş. Onu güzel bir şekilde eğitmiş. Bilgi seviyesi çok yükselmiş falan. Diyor ki ve, ve Zeynep'le evlendirmiş Zeyd'i. İşte bu Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde Resulullah'ın örneklik görevi de var insanlara. Şimdi Zeyd geliyor, eşini boşamak istediğini söylüyor. Yok, boşadığını söylüyor. İstediğini değil. Boşadığını, boşadığını söylüyor.
Ondan sonra e, Allahü Teala Nisa suresinin yirmi üçüncü ayetinde evlatlıkların, e, şey, kişinin öz evladının eşiyle evlenmeyi haram kılıyor. Öyle olunca evlatlıklarının eşiyle evlenmenin helal olduğunu Resulullah oradan biliyor. E, Zeyd evlatlığı olarak Zeynep'i boşadığı zaman eyvah diyor. Şimdi Allah beni Zeynep'le evlendirir, ben milletin karşısına nasıl çıkacağım diye korkmaya başlıyor. Örneklik görevi var ya. Bakın şimdi ayeti o açıdan şöyle dikkatle okuyalım. Diyor ki emsik aleyke zevcek. Eşini tut. Boşamış, tekrar alma hakkı var ya boşayan kişinin iddeti içerisinde. Emsik aleyke zevcek. Eşini tut. Ondan sonra vettekillah. Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakın. İşte Allah'tan kork diye tercüme edilir genellikle. Tamam. Bak çok ağır bir söz söylüyor. Bakın. Şimdi mesela Hasan Hoca şu o kadar büyük yanlışlar var ki bu ayeti okuyayım, bir de bir önceki ayette kıyaslayacağız inşallah. Mesele ortaya çıkacak. Bak şimdi eş, diyor ki mesela bak ben şimdi sana söyleyeyim. Sana öğretilen dine göre, yani bugün İslam alemindeki din, İslam anlayışı ya da okuduğum bütün kitaplardaki din anlayışına göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem birisine sen eşini tut, boşama, Allah'tan kork dediği zaman bu emri yerine getirmezse ne olur? Şimdi vettekillah da diyor, Allah'tan kork da diyor. Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakın da diyor. Şimdi Allahü Teala diyor ki Nebimize ve tuhfi fi nefsike mallahu mubdi. Sen ona böyle diyordun ama içinde Allah'ın ortaya çıkaracağı şeyi gizliyordun. Nedir o? Biraz sonra Allah açıklayacak onu. Ne olduğunu Allah açıklayacak, ben söylemeyeyim. Ve takşen nas, insanlardan korkuyordun. Vallahu ahakku en takşahu. Bak o korkmaya daha layık olan Allah'tır diyor. Peki burada Zeyd'i, hatta devamını okuyalım da. Felemma qada Zeydun minha vataran. Zeyd eşiyle ilişkisini kestiği zaman artık iddetini bitirdi. Yani şey yaptı, ayrıldı. Peki Zeyd burada Resulullah'ın emrini, şey, Nebi sıfatıyla Muhammed Aleyhisselam'ın emrini tuttu mu? Onu ayıpladı, Zeyd'i değil. Ama bize öğretilen dinde bu Zeyd burada kafir olur. Çünkü isyan etti.